Aileler tatil için bir araya geldiğinde eğlence ve unutulmaz anılar biriktirir. Jones ailesi de tam olarak bunu yapıyordu. Ancak hiçbir şey onları bekleyen korkunç trajediye hazırlayamazdı. Nutty Putty mağarasında bir keşfe çıkmaya karar verdiler. Ama bu sıradan bir gezi olmayacaktı. John Jones ailesiyle birlikte eğlenceli bir maceraya atıldığını düşünüyordu. Fakat bu adım hayatının en dramatik anısına dönüşecekti. Biten bir hayatın geride bıraktığı acı dolu hikayeye hazır olun. Kasım iki bin dokuzun sonlarında, Şükran Günü'nden sadece birkaç gün önce yirmi altı yaşındaki John Edward Jones, Utah'ın Nutty Putty mağarasına girdi. Ne yazık ki hiç dışarı çıkamadı, dar koridorlarını kaplayan yumuşak, kil benzeri maddeden dolayı bu ismi alan mağara dar alanları ve zorlu geçitleriyle kötü bir üne sahipti. bin dokuz yüz altmış yılında keşfedilen mağara, kısa sürede izci birlikleri ve amatör mağaracılar için favori bir yer haline geldi. Her yıl yaklaşık yirmi beş bin ziyaretçi daha derin kısımlarına ulaşmak için dar bir sürünme yolundan geçmeleri gerekmesine rağmen labirentini keşfediyordu. Ailesi ve arkadaşları eşliğinde Jones, mağaranın kıvrımlı geçitlerini ve benzersiz jeolojik özelliklerini keşfetmeye hevesliydi. John Edward Jones bu aileyle mağaracılığı her zaman çok severdi. Babası çocukken onu ve kardeşi Josh'u sık sık Utah'taki mağaracılık gezilerine götürürdü. Çocuklar yeraltı derinliklerini ve karanlık güzelliklerini sevmeyi öğrendiler. John yirmi altı yaşındayken hayatının en güzel zamanlarındaydı. Evliydi, bir yaşında bir kızı vardı ve Virginia'da tıp fakültesine gidiyordu. Ailesiyle birlikte rahatlatıcı bir tatil geçirmek için Utah'a geri dönmüştü. İşler planlandığı gibi gitmedi. John'un herhangi bir mağarada bulunmasının üzerinden yıllar geçmişti. Ve bir virgül seksen üç boyunda ve doksan kilo ağırlığındayken eskiden olduğu küçük çocuk değildi artık. Mağaracılık seferine başladıktan yaklaşık bir saat sonra John, mağaracıların cesaretleri varsa dikkatlice sürünerek geçmeleri gereken dar bir geçit olan doğum kanalı olarak bilinen Nutty Putty mağarası oluşumunu bulmaya karar verdi. Doğum kanalı olduğunu düşündüğü yeri buldu ve kalçalarını, karnını ve parmaklarını kullanarak dar geçide başı önde ilerleyerek girdi. Ancak birkaç dakika içinde büyük bir hata yaptığını fark etti. John artık neredeyse sıkıştığını ve geri dönecek yeri olmadığını biliyordu. Geldiği yoldan geri kıvranacak yeri bile yoktu. İleriye doğru bastırmayı denemeliydi.
Göğsündeki havayı dışarı vermeye çalıştı. Böylece genişliği yirmi beş santimetre, yüksekliği kırk beş santimetre olan bir çamaşır kurutma makinesinin ağzı büyüklüğündeki boşluktan geçebilecekti. Fakat John tekrar nefes alıp göğsü şiştiğinde bir daha asla orada kalmadı gerçekten. Gerçekten dışarı çıkmak istiyorum. John Edward Jones'un kardeşi onu bulan ilk kişiydi. Josh kardeşinin baldırlarını çekmeye çalıştı ama başaramadı. Ama sonra John daha da aşağıya, geçide kaydı ve eskisinden daha kötü bir şekilde sıkıştı. Kolları artık göğsünün altında sıkışmıştı ve hiç hareket edemiyordu. John ve Josh, ikisi de dindar. Bu noktada yapabilecekleri tek şey dua etmekti. Josh, "Bunun üstesinden gelirken bize rehberlik et," diye dua etti. John, "Beni karım ve çocuklarım için kurtar," dedi. Sonunda Josh yardım almak için mağaranın çıkışına doğru koştu. Ancak yardım geldiğinde bile John hala mağaranın dört yüz fit derinliklerinde ve dünya yüzeyinin yüz fit altında sıkışmıştı. İnsanları, ekipmanı ve malzemeleri o kadar aşağıya indirmek bir saat sürdü. John'a ulaşan ilk kurtarıcı yirmi beş Kasım'da saat on iki otuz civarında gelen Suzy Motola adlı bir kadındı. O noktada John üç buçuk saattir mahsur kalmıştı. Motola John'a kendini tanıttı. Ancak onun hakkında görebildiği tek şey lacivert ve siyah bir çift koşu ayakkabısıydı. "Merhaba Suzy, geldiğin için teşekkürler," dedi John. "Ama ben gerçekten gerçekten dışarı çıkmak istiyorum." Sonraki yirmi dört saat boyunca yüzden fazla kurtarma personeli John Edward Jones'u Nutty Putty mağarasının derinliklerinden kurtarmak için hararetle çalıştı. Sahip oldukları en iyi plan, John'u tehlikeli derecede sıkışık yerinden kurtarmak için makaralar ve iplerden oluşan bir sistem kullanmaktı. Olay yerindeki kurtarma görevlilerinden biri, Nutty Putty mağarasına giren herkesin, hatta deneyimli mağaracıların bile karşılaştığı zorlukları anlattı. Çoğu geçit tehlikeli derecede dardı. Hatta uyarı levhalarının yerleştirildiği girişte bile Nutty Putty mağarası. İçindeki önceki olaylar iki bin dörtte John'un sıkıştığı Nutty Putty mağarasının aynı bölgesinde iki izci ayrı olaylarda neredeyse hayatlarını kaybetmişti. İki izci bir hafta arayla sıkışmıştı. Vakalardan birinde kurtarma ekipleri yüz kırk pound ağırlığında ve beş feet yedi inç boyunda olan on altı yaşındaki bir izciyi kurtarmak için karmaşık bir dizi makara kullanarak on dört saat harcadılar. Yetkililer, Boy Scouts'la yaşanan olaylardan kısa bir süre sonra iki bin dörtte Nutty Putty mağarasını kapattı.
Mağara, John ve ailesinin girdiği iki bin dokuzda yalnızca altı ay önce yeniden açılmıştı. Kurtarma ekipleri John'u bir dizi makaraya bağlı bir iple bağladılar. Her şey hazırdı ve ellerinden geldiğince sert çektiler. Ancak aniden ve uyarı vermeden makaralardan biri bozuldu. Roundy, makaranın mağara duvarındaki önemli miktarda gevşek kil içeren ankraj noktasından gevşediğine inanıyor. Halat ve makaralı sistem artık kullanılamıyordu. Kurtarıcıların başka bir planı yoktu ve John sıkışmıştı. Kurtarılma umudu olmadan ve kalbi aşağı doğru pozisyonundan dolayı saatlerce zorlanarak acı çekerken John yirmi beş Kasım iki bin dokuz akşamı gece yarısından kısa bir süre önce kalp krizinden öldü. Kurtarma ekipleri John'u kurtarmak için yirmi yedi saat harcadılar. Ailesi korkunç haberlere rağmen kurtarma ekiplerine yardımları için teşekkür etti. John Edward Jones, hayatına son veren Nutty Putty mağarası olayından önce eşi Emily ile birlikte. Yetkililer, John'un ölümünden bir hafta sonra Nutty Putty mağarasını tamamen kapattılar. Daha fazla ölüm korkusuyla bugüne kadar içeride kalan cesedini asla bulamadılar. iki bin on altı yılında film yapımcısı Isaac Halasima, John Jones'un hayatı ve başarısız kurtarılışı hakkında tam uzunlukta bir uzun metrajlı film üretti ve yönetti. The Last Descent, yukarıda görebilirsiniz, adlı film, John'un çilesine ve klostrofobi ve ardından umutsuzluk başladığında en dar mağara geçitlerinde sıkışıp kalmanın nasıl bir his olduğuna dair doğru bir bakış açısı sunuyor. Şu anda kapalı olan Nutty Putty mağarası, John Edward Jones'un doğal anıtı ve mezarı olarak hizmet veriyor.
Nutty Putty mağarası hem hayranlık uyandıran hem de hüzünlü bir yer olarak kaşif ruhunun ve fedakarlıkların bir simgesi olmaya devam ediyor. John Edward Jones'un hikayesi, derinliklere dalmaya cesaret edenler için ders niteliğinde. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.